Ben de sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün sağ olsun başkanımız 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü vesilesiyle bizi bu kahvaltıya davet etti. Kendilerine teşekkür ediyorum. Gününüz kutlu olsun. İnşallah daha güzel yarınlarda, daha güzel gelecekte, daha bereketli, daha verimli, efendim tüm çiftçilerimizin daha mutlu olacağı günleri yaşarız diyorum. Tabii sizler ülkemizin gelişmesine, kalkınmasına ve bugün türlü nimetlerin diyelim sofralarımıza ulaşmasında çok büyük emek ve alın teri sarf ediyorsunuz. Gece gündüz demeden bağınızda, bahçenizde, tarlanızda çalışıyorsunuz ve emeğinizi bir şekilde üretiminizi vatanınıza, toprağınıza, ülkemize aktarıyorsunuz. Tabii bunların da ötesinde aslında stratejik olarak düşündüğümüzde sizler yaptığınız ve uğraştığınız iş vesilesiyle bu çiftçilik mesleği hasebiyle aslında yerli ve milli ekonomimizin, üretimimizin de bir şekilde lokomotifi oluyorsunuz. Ben bu vesileyle tekrar sizleri tebrik ediyorum. İşlerinizde kazanç, bereket Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizi yine saygıyla selamlıyorum.